Evet, bir destur var mıdır acep?
Ee, Hürmüz kız.
Hasan'ım gelmiş.
Gir gir gir.
Hasan. Ah, akıllı Hasan'ım gelmiş. Gel, gir içeri gir. Gel gel gel.
Hemen baba bana aç. Aç, aç, aç.
Açacağım açacağım içeride açacağım ben sana, gel.
Açıkla.
Huzur. Akşam akşam nereye dur uşağım?
Eve gidiyorum ula, eve gidiyorum eve.
Nereye? Nereye?
Ne oldu ula, eli kafası dedi gene.
Oraya gitme.
Neden?
Oraya. Oo, oo.
Hı. Ula delirtme adamı da, senin yanında deli olacak ha buraya.
Bu da kim? Hürmüz açıkla.
Ay gel otur otur otur. Bu bizim paşanın hain evladı. Onu yatağa düşürdü zıbzı. Şimdi banyoda keyfi yerinde parasını aldı ya.
Hmm. Ben, ben, ben sana bir şey soracağım Hürmüz.
Sar.
Bu, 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 bu konakta kaç tane Hürmüz var? Açıkla.
Şimdi bak. Paşanın damadının karısı, biz ona yengem diyoruz, o bir. Sonra Hacı Baba'nın kızı Hürmüz, odadaki, o iki. Bir de ben. Kaç etti?
Üç.
Ay çokmuşuz be.
Ortada bir karışıklık var Hürmüz.
Ay kim o ayol?
Benim Hızır Reis, Ejderi Derya'nın kaptanı.
Aa, hoş geldin ayol gel.
Selamun aleyküm. Kılavuz karısı.
Ee, işte bu da damat.
Benim hürmüzüm nerede?
Tanıyorum ben bunu. Bana tıraşa gelmişti bu zibidi. <laughs>
Çıtır çıtır yemeğe geldim hani.
Aa, ne yavaş gel ayol.
Ula bir dakika.
Olur mu canım öyle şey? Hürmüz'ün akrabalarıyla dolu bir evde.
He, akrabalar mı?
Ha?
Ula bir tanışalım şunlarla da.
Ay dur.
Ula...
Namahrem var, namahrem var.
<laughs>
Hadi gel.
Yabancı yok dersin. Enişteniz geldi dersin. He.
Ha, oldu derim derim. Sen az mutfakta bekle. Gel hele gel. Ceviz var orada bak. Ceviz ye ceviz.
Hadi güle güle. Salı günü gelirim. Gördün evin halini.
Sen, sen hiç dert etme Hürmüz'üm.
Etme. Güle güle.
<laughs>
Kilerde sinamik.
Ne?
Ya anam diyorum kilerde diyorum sinameki var.
Kilerde sinameki var.
Ya ben ne diyorum ya?
Ha. Ne yapacağız onu? Kilerde sinameki var, rakıya koyalım. Ha, tatlı tatlı yemenin işte böyle acı acı yerlenmesi olur bacım.
Kocacığım, kocacığım, kocacığım. Kimler gelmiş, kimler?
Ula bu kimdir?
Ay hiç sorma, abim geldi.
Abin, ula gelsin tanış ederiz da. Bolluktur, berekettir da.
Ee, bu da yengem.
Yengen mi? Selamun aleyküm bak. E o zaman abinle bir tanış edelim da. He?
İyi de o şimdi bizi görürse.
Ee, cımbış var desene Hürmüz, cımbış, cımbış.
Otur, otur, otur. Ya aile saadeti bu işte. Bak abim getirdi. İki kere imbikten geçmiş halis boğma rakı.
Hmm, bayılırım aslan sütüne. Sugamana, sugamana. Ee.
Oh. <laughs> Benim aslan kocacığım aslan sütünü bir yudumcuk mu içermiş?
E,
Yiğidin yiğitliği rakı içişinden belli olurmuş.
e, şaka ettim de, şaka ettim de sen beni ne sandın da?
Hadi bak.
Ee.
Aferin babacık.
Au,
Ne oldu? Yukarıda bir koca havlu istiyor.
Ay, yandım ben. Bu nasıl rak?
Sen yatak odasından al. Onu oraya götürürsün, elinle de uzatırsın.
Kaç tane kocan var kız senin?
Ay sen merak etme, onlar eski hesaplar. Defterlerini düreceğim ben onların. Ne oldu?
Ey, bana bir şey oldu.
Ha, yoldan geldin ya, hava dokunmuş olabilir.
Oh, ben bir ayak yoluna gitsem. Oy. Merdiven, hay Allah.
Hürmüz! Kim vurdu benim kafacağızıma be ya?
Ağabeyim vurdu ama beni dinlemediniz ki.
Ne diyor vurdu benim kapıya? Biz burada rakı içerdik en son, ben onu hatırlarım. Ben o benim kayınçom değil mi? Bitire bitire kakarım. Öyle abim olur.
Nasıl ama? Bak.
Aman da aman. İçim gitti oh oh. Gözüm kaldı oh oh. Ulan gemi mendireği ne civanmışsın sen be.
Yiyeceğim seni.
Ulan hapishane ayısı. Bak abim burada. Şimdi tuvalette birazdan gelir. Yengem de içeride. Git giyin, edebini bozma, geceyi bekle.
Puh be!
Ya.
Puh ulan altı aydır buramda be. Yazıklar olsun, temizlik bitti, abisi başladı, abisi bitti, yengesi geldi lan.
Hadi aslanım.
Vay it enam ya. Ne biçim vurdu benim kafacağıza. Bekmeze akıtacaktı ben şimdi gösteririm ona. E diyorsun herif.
Oy biraderim. Şükür kavuşturana da neredesin sen? Seni arıyorum da.
Hoş bulduk. Hoş bulduk be diyoruz. Sen ne havalat bir herifsin. Sen ne vurursun benim kafacağızıma kafacağızıma be ya. E?
Ula bana bak. Bana bak ula, adamı dinden imandan çıkarma ula.
Sen beni armut mu toplar sanırsın? He? Ben de seni gebertirim. E, o ne olacak şimdi? O yanındaki nedir? Silah mıdır o?
Tabancadır ula.
E, tabanca mıdır o?
Bana bak. Lafını bilmedik çavuş. Donun düşmeden ha buradan savuş yoksa...
Mı?
Oy. Ay. Anacığım. Sana sonra göstereceğim ben. Oy.
Ya! Korkak köpeği oğlusu. İşte böyle ben böyle kakalattırmadım altına. Eee gösteririm ben sana. Hürmüz. Ava gel be ya. A Ava.
Rüstem?
Ava. Ne varsın ben burada? Na, ne vardır buralarda?
Asıl senin ne işin var burada?
Ben işte geldim buraya bir, bir tane anım varmış. Şey yapacağım, pamuklarını attıracak.
Benim koca işte bu.
Fakat benim de koca.
Ne?
Senin gibi bir karıya bu yapılır mı hiç?
Asıl senin gibi bir karıya bu yapılır mı? Vay kör olasıca!
Vay kör olasıca.
Boş ol, boş ol, boş ol. Boş ol, boş ol, boş ol.
Sen yat orada köpoğlusu. Ben de sana böyle çatal boynuz takmazsam, onları da ışıl ışıl parlatmazsam geyikler beni kovalasın. Hı.
Yalnız enişte ayak yolunu mesken tuttu, yengene yutturduysan ona.
Isırgan otu, anason çorbası, odun aşı.
Gel buraya gel, uskuru tıpası otur.
Ama ölçüyü biraz fazla kaçırdım. Yani ne desem ters anlıyor. Beni bir ara anası sandı işte, o zaman biraz korktum. Yani önüne babası çıksa tanımaz, o kadar sapıttı yani. <laughs>
Baba kız. Nerede senin bu kocan olacak herif?
Çaktım ağzına gitti yiğidim, sen dert etme bak. Kim geldi?
Oo biraderim.
Allah gel baba gel.
Ya şükür danıştırana da biraderim.
Şükür olsun, şükür olsun. Moruk hoş geldin, gel.
Ey, uy.
Gel, gel otur, gel otur.
Uh, nasılsın, iyi misin, hoş musun, dolu musun, boş musun?
Ah. Moruk çok şükür iyiyiz vallahi, yuvarlanıp gidiyoruz. Kavanoz dipli dünya biliyorsun.
He, ya bak moruk, ben bu dünyanın var ya anasını, avradını satalım, satalım, satalım.
Ha. Satalım be, satalım. Gel baba gel. Hoppa. Oh. <laughs> Sen beni tanıyor musun? Tanıdın mı beni?
Tanımaz olur.
Kimim?
Tanımaz olur muyum ulan sen?
Kimim ben, kimim?
Ya sen beni kimim değilsin, benim karının abisisin. Hey.
Yaşa, yaşa.